Evet, gemide tadım zamanı. Gemide yediğin bir tabak kuru fasulye var ya, karada yediğinle aynı değildir. Çünkü burada kuru fasulye sadece bir yemek değil, bir umut takvimi gibidir. Asker şafak sayar ya, biz de gemide kaç fasulye kaldı deriz. Ne zaman kuru fasulye pişerse herkes sessizce hesap yapar. Bir fasulye daha yedik. Demek ki inişe bir adım daha yaklaştık. O yüzden gemide kuru fasulyenin kıymeti başkadır. Kokusu moral olur, buharı yorgunluğu alır. Tenceredeki sesi bile adama güç verir. Ve işte gemide moral veren, herkesin gizli gizli şafak sayar gibi fasulye saydığı o efsane kuru fasulye. Evet, gemide tadım zamanı. Şu güzelliğe bakar mısın? Evet, bugün özgürlüğümüze bir kuru fasulye daha yaklaştık. Elime sağlık. Muhteşem olmuş.